Kro Gamer'dan herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Survival Games bölümünde daha beraberiz. Yine Turbulence map'indeyiz. Yanında selamünaleyküm Mustafa. Yanında Mustafa var. Evet, 3, 2, 1, başla.
Aleykümselam. Hoş buldum.
Hoş geldin demedim.
Olsun. Demediğin için belirtmeye çalıştım ama.
Neredesin? Chest buldum. Ay şey buldum.
Aa, diamond kılıç buldum. Diamond kılıcım var. Oley.
Üstlük buldum sana.
Üstlük mü? Ayakkabılık buldum ben de. Ne diyeyim?
Rotaya gidelim, rotaya.
Bekle. O diamond. İki tane iron.
Ortada mısın sen?
Geliyorum bekle. Geliyorum geliyorum.
Ortada mısın?
Yok geliyorum. Rota gördüm seni. Iron var. Bir tane de diamond var. Diamond var mı sende hiç?
Yok.
Ha?
Bye. Geldik arkadaşlar. Bir an bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu.
Yemek yok mu ha? Boş şey at.
Gel.
Yemek var mı? Yemek diyorum bana.
<laughs> Boostlasana beni, ben şu chestleri alayım. Dur boostlama.
Ha, adam var. Gel şunu öldürelim.
Al bak, full diamond, full iron set oldum.
Şurada adam var.
Kim konuşuyor?
Şu oyun oynuyorum anne. Konuşarak oynuyorum. Ha? Tamam.
Aa adam clean yap hadi.
O öldürdüm.
Boost atacağım da atamıyorum.
Öldüreceğim ben bunu ya. O öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Tek attım, bir şey var mı?
Oo ne diyorsun ya? Al şunu. Kafalık yok ya.
Kafalığım var benim.
Bana yok işte. Sana demiyorum ki ne. Ha, dur varmış bir tane. Ha, tamam iyi. Alevden çehre ister misin?
Alevden çevrem var zaten.
E, A, E, A. Dur şunu şöyle değiştirelim. Neyse ben buraya çöplerimi atayım da. Beni koru ha. Ya dur lan kendim yapacaktım senin yüzünden. Vurma.
<laughs> Bütün çöpleri sen aldın.
Yakarım seni.
<laughs>
Dur.
İyi de şey gidemedik ki bizim rotaya.
Lan! TNT attım ya. Senin yüzünden.
Öldün mü?
TNT attım. Beni koru oğlum. Nereye gittin sen?
Chest aldım. Okum var.
Ondan sonra Mustafa niye ölüyor? Ölür tabii. Ben olsam ben de ölürüm.
Zaten sensin.
Tamam. Problem yok.
Ok istiyor musun ok?
İsterim.
Gel.
İsterim.
Atıyorum.
İsterim. At.
10 tane mi?
10 tanesi de bende aga.
Ben de 10 tane. Neyse olsun bakalım ya. 10 tane. Gel benimle bir. Şurada güzel chestler var. Vay.
Gel gel, bizim rotayı almadık ki biz.
Nasıl almadık lan? Daha ne istiyorsun ya? İnsafsız.
Şurada chest, şurada chest mi görüyorum ben?
Diamond var mı sende hiç?
Ha?
Diamond. Diamond.
Ya eşyam çok az benim. Yemek bile yok. Full iron set oldum. Bir alevden çehreye bir demir kılıç var, onu da sen attın.
Bekle bir dakika. Şuradaki chest'i alayım ben.
Acıktım. Acıkıyorum. Koş be aga. Böyle de çok yavaş gözüküyor ya.
O 5, 6 tane diamond oldu. Gel sana diamond yapalım.
Oha! Oha, diamond kılıç yap lan az.
15 tane yaparız ya rahat. Al bir elma vereyim. Açlıktan ölme. Sen bana vermedin ama ben sana verdim işte. İyi adamım ben.
Eyvallah adamsın. Hadi gel çabuk ol. Şurada bizim rotayı alamadık biz daha. Tam.
Ben sana diamond kılıç yapıyorum.
Bekle, bizim rotayı alak tabi.
Yaptım, geliyorum. Ah, yanlış.
Aha Gapple var.
Şurada adam var ya. Benim hani arabanın yanında bir chest var ya, küçük chest. Küçük değil de. Neyse geliyorum ben senin yanına.
Neyse gel sen, hani deniz var ya orada.
Hı hı.
Denize gel.
Deniz her yerde var.
Yemek istiyor mu?
Antalya'da da var. Antalya mı gideyim abi?
Ya of.
İstiyorum.
Anlayış biçimine. Bir dakika geliyorum hemen. Chest toplayayım da. Yemek istiyor mu? Aa gerek kalmadı.
Buralar boşalmış. Neredesin?
Ben oradayım. Yemek yiyorum.
Neredesin oğlum lan? Yoksun.
Karşındayım.
Karşı neresi? Karşı.
Dur geri gel. Geri gel. Geri gel.
Geliyorum. Al şunu.
Aa, anam. Yanlış yap.
Şunu al, şunu al.
Var var zaten bak.
Yemek varsa yemek ver.
Al.
Hı, attığımı geri aldım. Yasaşın.
Pat pat. Bir dakika, belki şurada 32 tane et çıkar.
Burada mı?
Oraya chest koydum, elleme. O benim.
Tamam lan.
Git oradan git.
Arkadaş değil miyiz abi?
Alabilirsin, al.
İki tane.
İki tane vardı, bir tanesini ben aldım.
Yok ben zaten bunu istemiyorum. Oğlum.
Oha kaç tane daha mı çıktı lan? Bir dakika, stick var şurada. Belki şurada yemek çıkar.
Aa.
Şurada bir tane daha chest var.
Yenilendi mi oğlum chestler?
Yo şurada chest vardı. Ama yemek çıkmadı.
Gel şu dağa doğru çıkalım gel.
Bekle, şu yukarıdaki chest aldın mı?
Hayır. Gerek yok.
Git onu al, ben de şuradaki chest alayım. Daha çıkma.
Niye?
Oğlum.
İşi de katılacağım. Ha.
Allah'ım yarabbim ya. Bak şurada chest var.
Şuradaki chest'i alıyorum ben.
Orada chest var. Ben onu al diyorum. Sen şuradaki chest'i alıyorum ben diyor.
Tamam. Bu da şurada olduğu için. Hiçbir şey çıkmadı bize yarar. Ama yarar bir şey de yok değil. Var. Önemli olan yarayan şeyin olması.
Ah.
Ama bize olması.
Gel.
Başkalarına yararın
Gel işine katılalım gel.
bana bir faydası yok. Bunları almayacağım.
Yapma, buslama. Adamlar ölüyor ya.
Tamam. Deathmatch başlayacak. Az kaldı. 30.
Hiçbir şeyimiz yok. Yemek açız.
Nasıl hiçbir şeyimiz yok ya?
Aç değilmiş. Al sana çakmak gel. Al çabuk gel.
Var benim çakmağım. Fakir değilim ben.
İyi sen istedin.
Var çakmağım. Hem de full sayılır. Üf ya. Ha, şuradakini almamışlardır inşallah ya.
Benimkiler full. Ben aldım orayı.
Aldın mı? Üf.
Geldik.
Ha, bu chestler yenilenmedi mi? Canım giderse yenilenmeyecek.
Geldik oğlum.
Ortaya gidiyorum ben.
Ben de ortadayım. Senin yanına geliyorum.
Dur yeniliyorum. Aha, açtım. Devam et.
Şimdi ikisi biziz.
Birisine nişan aldım.
Birisi şurada gel.
Bekle bekle, ben onu oklayacağım. Vurdum.
Adamı vurdum.
Önce ben vurdum.
İlk önce ben vurdum.
Aa, beni öldürecek.
Kim?
Aa, kaçı.
Aa sen misin o?
Benim lan ben. Yemek yok mu hiç?
Görmedim. Ha?
Yemek.
Yemeğim yok ki hiç. Olsa dükkan. Adam arkanda.
Adam geldi. Adam ah.
Adamı iki kez vurdum, kaç sen.
Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya ne yaptı ya? Gitti beni aşağılara attı. Turtle hadi.
Hadi dua et.
Dua. Ha, dua edecek. Duayı söylemeyeceğim. Ha, onlar birbirlerini yesin sonra sen onları ye. Allah beni uçurdu ya. Hadi ya. Koş öldürürsün. Bir şey yedi ama altın mı elma yedi? Yoksa elma mı yedi bilemedim. Sonuçta bir şey yedi.
Adam nerede?
Gidiyor ortada. Öyle dümdük eğildi.
Zehir atacak.
Malımış bu. Hadi alırsın ya. Alın alın alın. Hadi ya. Heh.
Neyse yine video çıktı arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hiç birinci olamadık bu arada. Görüşürüz.